Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca sürdürülen kentsel dönüşüm çalışmaları 1 milyon 200 bin kişiye ulaştı. Aralarında Hatay, Adana, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ın da bulunduğu 37 ilde toplam 6753 hektar alan riskli alan olarak ilan edildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bakanlık tarafından bir yılı aşkın süredir devam eden kentsel dönüşüm çalışmaları büyük şehirlerin nüfusu kadar insana ulaştı. İllerde belli noktalarda devam eden kentsel dönüşümle 1 milyon 200 bin vatandaşa ulaşılırken bu nüfusun yeni büyük şehirler Aydın, Balıkesir, Denizli, Malatya, Kahramanmaraş, Mardin, Trabzon ve Şanlıurfa gibi illerin nüfusunu geçtiği belirtildi. Bakanlar Kurulu bugüne kadar ülkenin çeşitli yerlerinde toplam 6753 hektar alanı riskli alan ilan ederken bu alanlarda ise 367.522 konut ve iş yerinin yer aldığı 162.442 bina bulunduğu tespit edildi. Aralarında Hatay, Adana, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ın da bulunduğu 37 ilde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca yetkilendirilen kurum ve kuruluşlarda vatandaşlardan gelen talep doğrultusunda yaptıkları incelemelerde 58.649 konut ve iş yerinin riskli olduğuna karar verdi. Bakanlık dönüştürülecek bölgelerdeki hak sahiplerine mağdur olmamaları için kira yardımında da bulundu. Bu bölgelerdeki kiracılara da taşınma masrafları dikkate alınarak bir defaya mahsus kira yardımı yapıldı. Bakanlığın kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında yaptığı kira yardımının tutarı ise 50 milyon TL'ye ulaştı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Türkiye'nin afet riski taşıyan bölgelerinin dönüşümünün vatandaşların can ve mal güvenliği açısından önemli olduğunu belirtti. Bayraktar bunun aynı zamanda inşaat sektörü ve ekonomiye canlılık getireceğini de kaydetti. Bu yıl 200 bin birim konutun dönüşüm hedefini aştıklarını vurgulayan Bayraktar, bu başarılı ivmeyle 2014 sonuna kadar 400 bin bağımsız konut ve iş yerinin dönüşümünü tamamlamayı hedeflediklerini de sözlerine ekledi.